Elinde bir hain var. Beni yaktı yıktı o zalim yar. Bir gün olur devran döner elbet. Benim gibi sen de sürün yar. Yanasın yanasın, hain yanasın. Beni yaktın yıktın, sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın yar. Tövbeler bir daha sevmeyeceğim. Cananım, maralım demeyeceğim. Şu Antep'i başıma yıksalar bile, yemin olsun sana dönmeyeceğim. Yanasın yanasın, zalım yanasın. Beni yaktın yıktın, sen de yanasın. Bir gün pişman olup dönersen eğer, geçen o yıllara çok ağlarsın yar. Bitti. Bu kadar.